Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir. Tarım ve Orman Bakanlığı'na iki bin yirmi iki yılı için personel alımı gerçekleştirilecektir. Görmüş olduğunuz gibi tarihimiz günceldir arkadaşlar. Bu konu hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Ve sizlerden ricam, çevrenizde ilgili ilana başvuru yapabilecek olan arkadaşlarınız varsa mutlaka bu videoları onlarla paylaşarak konu hakkında bilgi sahibi olmalarını sağlayalım. Duyurumuzun detaylarına baktığımız zaman K P S S sonucunuza göre ÖSYM tarafından merkezi bir yerleştirme gerçekleştirilecektir ve toplamda bin sekiz yüz arkadaşımızın ataması gerçekleştirilecektir. Tercih kılavuzuna bu alandan ulaşacaksınız arkadaşlar. Detaylı bilgiler burada yer alacaktır. Hangi alanda kaç atama yapılacağının bilgisine baktığımız zaman ziraat mühendisi alanında beş yüz yirmi üç, veteriner hekim alanında üç yüz doksan iki, gıda mühendisi alanında yüz otuz beş, orman mühendisi alanında seksen altı, su ürünleri alanında elli bir, balıkçılık alanında on beş, harita mühendisi alanında yedi, avukat alanında yirmi dört, laborant ortaöğretim alanında yirmi üç, diğer teknik hizmet personeli alanında yirmi üç, biyolog alanında yirmi üç, sağlık teknikeri alanında on, teknisyen alanında üç, ziraat teknikeri alanında on, ziraat teknisyeni alanında üç, büro personeli alanında yüz seksen iki, orman muhafaza memuru alanında yüz doksan, koruma ve güvenlik görevlisi alanında ortaöğretim ve ön lisans olmak üzere toplamda yüz adet personel alımı gerçekleştirilecektir. Gerekli linkleri açıklamalar kısmında bırakacağım. Sizler linklere tıklayarak işlemlerinizi halledebileceksiniz. Süreç içerisinde gerekli duyuruları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bu nedenle kanalımıza abone değilseniz abone olarak bu tür duyurulardan anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.